Bu takımlarla ilgili çok soru geliyor abi.
Abi ne yapıyorsunuz? Karıştırıyor
Evet.
Açıklıyorum, hazır mısınız?
Açıklıyor musun?
musunuz?
Dur not alayım. Dur. Not alacağım abi.
Yok. Yani yok, acayip bir sürprizimiz var orada. Şok geçirecekler.
Aa, hadi.
Kim?
Gerçekten.
Herkes.
Yarışmacılar mı?
Evet, o konsey salı akşam olacak. O takımların, yeni takımların açıklamasında bir şok geçirecekler.
Abi kaptan seçim var mı?
Tabii güzel soru. İpucu verme, verme ipucu İslam. Bırak, bırak. Merak etsin insanlar ya.
Abi biz neler konuşuyoruz Panorama'da? Sen izlemiyorsun ya. Kaptanları seçiyoruz, takımları kuruyoruz. <laughs> Hani abi iyi ki izlemiyorsun.
Ya <laughs> gazı mı açtınız?
Biz neler yapıyoruz artık ya?
Ama bilmiyoruz abi biz de ne çıkacak bekliyoruz. Sürprizi dört gözle bekliyoruz yani. Sadece varsayım yapıyoruz.
Ya ben yani varsayımlar güzeldir her zaman. Bence heyecanlı biri. Yani sizi de şaşırtacağım. Hazır olun.
Hoppa.
Ne yapacak? Ben mi geleceğim buraya?
Evet.
Ne olacak abi?
Bir anda. <laughs>